Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte iPhone on bir Pro'nun altın renginin kutu açılışını yapacağız. Bir önceki videomuzda iPhone on bir Pro Max'in gece yeşili renginin kutu açılışını yapmıştık. Şimdi bu videoyu on bir Pro Max'in kamerasıyla çekiyoruz. Hemen kutumuzu alalım. Şu şekilde koyalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada birebir boyutları var. Şimdi jelatini açabiliriz. Hemen kenara alalım. on bir Pro altın rengi. Arkadaşlar gece yeşiline göre, e, bu rengi daha çok beğeniyorum sanırım. Gördüğünüz üzere tertemiz. Harika bir cihaz olmuş. Kalitesi belli. Arkası buzlu cam. Apple logosu ortaya alınmış. üç tane on iki kamera, on iki megapiksellik kamerası var. Geniş, ultra geniş ve telefoto kameralar. Şimdi cihazı elimize alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çerçevesi paslanmaz çelik. Altın renkli yine. Hemen ön tarafa bakalım. Artık koruyucu jelatin sadece ön tarafta geliyor. Çünkü arka kısımdaki buzlu cam artık çizilmelere daha dayanıklı. Bu ekran gelene kadar cihazı yan tarafa koyuyorum ve size kutu içeriğini göstermek istiyorum. Ee, şurada bir hızlı şarj adaptörümüz var. Gördüğünüz gibi dış yapısı daha büyük, daha oval. Şurada U S B girişi var. U S B C'den Lightning'e. Hızlı şarj adaptörümüz bu olduğu gibi AirPods çıkmıyor maalesef. Kablolu bunlar. Burada arkadaşlar U S B C'den Lightning'e olan kablo var. Şimdi kutu içeriğimizi şu şekilde paketleyip kaldıralım. Ve cihazın ekranının ön kısmını size göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iPhone on birden farklı olarak ekran çerçeveleri gerçekten çok ince. O L E D ekranların farkını yan yana koyduğunuzda anlıyorsunuz. Biliyorsunuz iPhone on bir o cihazdaki siyahın tonları gerçek siyah değil. Ee, burada resmen karanlık uzay siyahı var. Genel olarak arkadaşlar şu an biz, e, kutu açılışı ve ön incelemeyi yapıyoruz. Ayrıntılı inceleme ve aynı zamanda iPhone on bir, e, Pro Max ile de bir yan yana kıyaslama videosu çekeceğiz. Hatta bu kıyas videosuna, e, X S Gold'u da eklemeyi düşünüyorum. E, çekimi de muhtemelen iPad Pro ile yapacağız. Çünkü iPad Pro'nun kamerasını da göstermemiştik. En azından onu da kamera ve video kayıtları, e, nasıl bu şekilde göstereceğiz. Şöyle genel olarak çerçevelerine bir daha baktığımızda harika bir cihaz olduğunu görüyorsunuzdur arkadaşlar. Muhteşem. E, on bir Pro'yu da size bu şekilde, e, gösterelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.